Evet arkadaşlar, herkese kolay gelsin. İyi günler. Şöyle bir kartımız var arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bosch çamaşır makinesinin kartı arkadaşlar bu. Şöyle inceleyelim kartı. Biraz yakına alalım. Evet, bazı yanıklar var. Onun haricinde kartın kondisyonu düzgün arkadaşlar. Kartın biz genel kontrolünü yaptık. Yani ilk kartlarda işlemciler kontrol ediliyor arkadaşlar. İşlemcilerde sorun var mı yok mu? Sorun var mı yok mu kontrol ediliyor. Çünkü yüksek voltaj gelmiş arkadaşlar bu karta. Yüksek voltaj yakmış. Tamiratını yapacağız arkadaşlar. Hiçbir şekilde voltaj alamıyoruz arkadaşlar karttan. Çıkış voltajımız yok. Gerekli voltajları alamıyoruz. Müşterimiz kendisi getirdi arkadaşlar. Elektrikçi bir tane abimiz. Evet, tamiratını yapacağız arkadaşlar. Gerekli voltajlarımızı alacağız. Testlerimizi yapacağız. Daha sonra kendisine teslim edeceğiz. İstanbul Kartal'dayız arkadaşlar. Beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazların elektronik kartlarını tamir etmekteyiz arkadaşlar. Bu tip ee, mesela bulunmayan işlemcilerde ise elimizde birçok adet e, tahribat görmüş kartlar var arkadaşlar. Bunlar yani piyasadan toplanmış kartlar. Eğer işlemci arızalarında elimizdeki var olan işlemcileri kullanıyoruz veya yazılımları varsa sıfırdan işlemci programlayıp tekrardan kartlara yüklüyoruz arkadaşlar. Eski orijinal yazılımlarını aynı seri numarasına göre arşivlerimizde tutuyoruz arkadaşlar. Ve bu işlemci arızalar için geçerli. Evet, tamiratını yapacağız arkadaşlar. Testini yapacağız. Daha sonra müşterimize teslim edeceğiz arkadaşlar. Evet, herkese iyi günler. Evet, tamirat işlemi bitti arkadaşlar. Elektriğimizi verelim. Şimdi voltaj takip ekranımız arkadaşlar bu bizim.
Şimdi bu testleri uzun uzun video çekmeye pek fırsat olmuyor arkadaşlar. Zaten daha önceden bunların testlerini çektik. Video çekmek biraz vakit alıyor. Çünkü çok fazla bekleyen kart var arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı yapıp test etmemiz gerekiyor. Evet, ekranı da gösterelim. Elektriğimizi keselim. Şöyle ekranı da gönderirseniz arkadaşlar. Yani yakında olanlar için ekranda getirirlerse bunu da kontrol etmiş oluruz. Genelde anakart arızalar oluyor ama ekranı da getirmişken yakında olan arkadaşlar getirebilirler. Kargo yapacak arkadaşlar sadece bu kartı kargo yapmanız yeterli. Çünkü bizim elimizde ekranlar var, kablolar var. Şöyle bunun plastik kabını da gösterelim arkadaşlar. Şöyle bu kartın plastik kısmı da şu şekilde. Şöyle seri numarasını da gösterelim. Evet, tamiri başarılı arkadaşlar. Müşterimize teslim edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. İstanbul Kartal'dayız. Beyaz Eşya Klima. Endüstriyel cihazların elektronik kartlarını tamir etmekteyiz arkadaşlar. Herkese iyi günler.